Saat 5'te mi? Hadi çıkar oltanı. Dur bir tane daha var oltanı. Bana bak. Abi sağ beraber yemek yiyelim abi. Vallahi. Dön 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 dön.
Çekiyorum.
Denize gel, böyle gel. Hadi dönelim önce. Otur şimdi, kaydıracağım seni. İkinciyi çekiyor musun abi?
İyidir böyle. Havaların çok soğuk geçmesi nedeniyle baktım ki Van Gölü buz tutmuş. Ben de dedim bunu fırsata çevireyim. Ne yapabilirim? Çocukları, ailemi aldım. Geldim. Şu anda Van Gölü'nün üzerinde, buzların üzerinde piknik yapıyoruz. Covid-19'un aslında insan yaşamına kattığı değerler de var. Bunlardan da biri neydi biliyor musun? Her zaman buraları görüyorduk ama fırsat bilip değerlendirmiyorduk. Bu da ona vesile oldu.
Malum havaların aşırı soğuması nedeniyle Van Gölü buz tuttu. Biz de bu buz olayını fırsata çevirelim dedik ve ailecek piknik yapalım istedik. Bu krizi fırsata dönüştürelim. Ne yapalım? Piknik yapalım. İlk defa olacak bir şey. Biz de buzu görünce mangalımızı, masamızı, sandalyemizi aldık, geldik ve ailece piknik yapalım dedik. Yalnız benim buradan diğer ailelere de seslenmek istediğim bir husus var. Malum havalar soğuk, hayvanlarımız aç. Bir kap yemek, bir kap mama koyarlarsa çevreye, doğaya çok iyi olur.
İyi mi böyle?
Olmuş mu?
Bir ince yakın.
<laughs>
Oho, afiyet olsun. Abi de şey yapalım.
Islat mısın eldivenlerini?
Şöyle pişirelim abi. Biraz da pişirelim.
Van'ın Erciş ilçesine 8 kilometre uzaklıkta Gölağzı Mahallesi'nde havalar iyiden iyiye soğuyunca Van Gölü buz tuttu. Bunu fırsata çeviren bazı aileler Van Gölü'nün buz tutmuş yüzeyinde mangal keyfi yaptı.